Bana ne? Bana ne, bana ne, bana ne? Ben nasıl kızı zannedeceğim? Arı dağın eteğinde uçan güvercin olsam, Arı dağın eteğinde uçan güvercin olsam, Türk olsam dillerde cana cana diyar diyar dağlarsam, Türk olsam dillerde cana cana diyar diyar dağlarsam, başımdaki sevdayı kanımda yanıyorsa, başımdaki sevdayı kanımda yanıyorsa, bu bendeki aşk nedir? Cana cana diye diye dağlarsam, bu bendeki aşk nedir? Cana cana diye diye dağlar.
Hep sen mi gözükeceksin ya? Ben de gözükmek istiyorum.
Ama şiiri ben söylüyorum.
Hep şiiri sen söylüyorsun. Git şöyle ileri git acıcık.
Sen dur bir dakika şöyle gel. Ala geyik küçüktüm, ufacıktım, çok boynuzun acıktım. Buldum yerde bir seni kaptım. Ala geyik, geyik kaçtı ormana. Bindim bir at ona, dolan yolu şaşırdı.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim. İnat değil mi? Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Hayır, bunun için beş altı kişi tutacak. Hayır! Sikerim o sizin olmayan beyninizi. Adamı hasta etmeyin. Beni hastanede konuşturmayın.
O küfür yok. O küfür yok. O küfür
Küfür etmeyeceksen tutup gideceğim.
Öyle şey yok.
Çok ayıp.
Vermeyeceğim ben kan. Vermeyeceğim. İstemiyorum.
Niye bu kadar korkuyorsun ya?
Kan benim, damar benim, kan benim, damar benim. Başka bir şey yok. Kan benim, damar benim. Vermek istemiyorum. Çocuk vermek istemiyorum. Burası bir hastane. Uyuştururlar ya bunu sen. Bu hastaneyi sikeceğim ha. Bu hastaneyi ben.
Mustafa, ben Mustafa Erdoğan. Dırıt dırıt. Bir gün yoldan geçtim, seni gördüm, hayatsız emire baktım bu kollarına. Beni öpeceksin sanıyordum ama sen beni geçtin. Hiç görmedin, hiç bakmadın. Ben bunu uzun zaman önce aldattım, bıraktım, terk ettim ama ben yine seni çok sevdim. Sen yolda giderken ben yine arkanda bakıyordum, dedim belki bu bana geri döner. Sen bil ki sen geri dönmedin, beni yıktın, beni kadere duymadın hiç. Beni sevecektin, lanet olsun bu aşka, lanet olsun bu sevgimize. Seni doyuracaktım, koynuma alacaktım. Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim, sen neden bana böyle yaptın? Sen beni böyle yapmasaydın seninle uzun zaman bir hayal kuracaktık. Ben o hayali hala düşünüyordum, seni çok sevecektim hayatım. Hayatım Leyla.
Aldık. <laughs> Ulan ne sevimli bu ya.
Vallahi.
Bekir ver bakayım çikolatanı Tekin'e. Al bakayım Bekir Bey. Bir tane daha gülümse.
Gül gül.
Gül bakayım. <laughs> Var mı? Ver şunu. Şimdi son bir gülüş daha istiyorum senden, tamam mı? Bunu da al. Bir kere daha gül.
Çak çak.
<laughs> Çak şimdi. Hadi Bekir. Kardeşinle beraber git.
İzmirliler, sizleri ilgilendiren bir haber var. İzmir'de toplu taşımaya 5 kuruşluk bir zam yapılmış. Deniz, otobüs vesaire, onlardan bahsediyoruz. İzmir'de toplu taşımaya 5 kuruşluk zam. Türkiyesesver.com'da da Fenasik Kerim. Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya. Biz burada hizmet yapıyoruz. Sizler burada terbiyesizlik yapıyorsunuz. Ondan sonra da vatandaşın önünde küçük düşüyoruz ya. Her neyse, Ömer Yıldırım.
Baby, for you kiss my boy. Come on, baby, watch it nice star. Big girl, shit, baby, big girl, shit, my baby, up my life. Shit, baby, but it's star boy.
You know what to do with that big fat butt.
She get big girl, big girl, big girl, and a big girl.
Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle.
Sugar, sugar, Look like, shit baby, look like, I'm baby, look like, shit my baby, shit my baby, it's star boy.
Can't stand it. 'Cause you know what to do with that big fat butt.
Shiki chugala, big bugula, shiki shikula, big bugula. My baby is star boy, shiki shikula.
Now make it clap. Wiggle, wiggle, wiggle. Love it when you do it like that. Just throw hands, baby, clap, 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 like.
Now make it clap, Damn, baby, you got a bright future behind you.